Bugün TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre altı aylık enflasyonumuz yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi. Bunun yanında memurlar için de meclise bir kanun teklifi sunuldu. Meclise sunulan kanun teklifinde memurlar için taban ücretin yirmi iki bin on yedi lira olması öngörüldü. sekiz bin lira seyyanen zam, yüzde on yedi virgül elli beşte, e, ek zam olarak eklendi. E, meclise sunulan kanun teklifinde sadece memurlar değil, motorlu taşıtlara çift vergi, kurumlar vergisine ve çevre vergisine vergi, ek vergi olarak geri gelecektir. Bu da şu anlama geliyor: memurlara verilecek zamlar büyük ihtimalle, e, diğer vergiler yoluyla halka yansıtılıyor. İkinci bir adım ise emeklilere yüzde on dokuz virgül yetmiş yedilik zam teklif edildi TÜİK'in verilerine göre. E, kuvvetle muhtemel, e, bunu Sayın Cumhurbaşkanımız ayrı bir açıklamayla bir refah payı eklemesi yapacaktır. Zaten geçen haftaki açıklamalarında, e, memura taban ücrete yapılan yüksek zamla üzerinde kalan kişilere de ayrıyeten bir, e, kanun teklifi veya bir düzenleme bekliyoruz. Gelmezse memurlar için gerçekten zor bir sene, zor bir altı ay geçecektir. Şahsi fikrim bunun üzerine gidileceği, e, emeklilerin de bu üzerine, bunun üzerine giderek ve basın yayın organları tarafından da, e, baskı altına alınırsa, e, memur emeklilerine veya normal emeklilere artı olarak bir zam olarak gelecektir diye düşünüyorum. E, Temmuz on beşe kadar, e, yapılacak tek değişiklik, e, emeklilere olan zamlarla alakalı olacaktır. Zira, e, verilen kanun teklifinde, e, memura yapılacak zammın dışında birçok vergilerde değişiklikler ve artışlar görmektedir, görülmektedir. Motorlu taşıtlar vergisine özellikle geçici iki katı bir, e, ek vergi gelmektedir. Ben on beş Temmuz'a kadar bununla alakalı bir, e, değişikliğin olmayacağını ama emekliler için bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Gelelim Ekim'den sonraki değişikliklere. Ekim ayından sonra biliyorsunuz ki on beş Temmuz'da meclis tatile girecek. Ekim'e kadar bir tatil, e, olacak. E, Ekim ayından sonra artık, e, ekonomi seçim ekonomisine dönecek ve bu seçim ekonomisinde de sosyal güvenlik alanında birçok değişikliklere, e, göreceğiz. Bu değişiklikler ne? Hemen onu aktarayım. İlk başta seçim öncesi beyan edildiği gibi esnaf, küçük esnaflara, yani bakkal, manav, terzi, e, yufkacı gibi küçük esnaflara, yine limited şirket sahibi veya, e, diğerlerine değil, Bağkur primlerinin yedi bin iki yüz güne indirilmesi söz konusu olacak. Bunlar torba, ikinci torba yasada bunlar olacak.
İkinci torba yasaya eklenecek olan şey de e, doğum yapmış, yani çocuğu olan kadınlara, ev kadınları sadece ev kadınları değil, hem çalışan hem ev kadınlarına, doğum yapmış kadınlara S G K tescillinden önce bir borçlanma hakkı tanınacak. Biliyorsunuz ki E Y T çıktığı zaman e, borçlanma hakkı tanınmıyordu e, kadınlara. Yani S G K tescili e, doğumdan önce, e, doğumdan sonra olan kadınlara bir doğum borçlanması hakkı tanınmıyordu. Şimdi aile sigortaları kollarıyla birlikte bu düzenlemede hayatımıza girecek. Bu nasıl olacak? Hemen örnek verelim. E, sigorta tescilinizi örnek veriyorum iki bin iki ama çocuğunuzu bin dokuz yüz doksan sekizde doğurdunuz. E, doksan sekiz yılına ait, e, bir borçlanma değil, son tescilinizden geri gitmek üzere, yani iki binde ise, e, kaç yıl, e, borçlanıyorsunuz? Örnek veriyorum, e, iki yıl. iki yıl geri gitmek üzere bir borçlanma hakkı tanınacak. Bunun yanında, e, kadınlara, doğum yapan kadınlara her bir yıl için eğer çalışmışlarsa üç yüz altmış güne altmış gün bir ek yıpranma payı gelecek. Ee, en iyi ihtimalle, e, her beş yaşına geldiği zaman çocuk da emeklilikten bir yaş geri gidecektir. Örnek verelim. Ee, siz, e, çocuğunuz on yaşında, e, on yıl boyunca da prim ödediniz. Her üç yüz altmış günü, her bir yıl içinde altmış gün eklenecek demektir. Bu da altı yüz prim günlük bir ekleme olacaktır. Yani prim günlerinize. Örnek veriyorum, yedi bin günde emekli olacaksınız. altı bin dört yüz gününüz var. Çocuğunuz on yaşında. altı yüz gün prim gün eklenerek elli sekiz yaşında emekli olacakken iki yıl geri çekecek beş yıldan, beş beş, iki yıl iki yaşta geri çekecek, elli altı yaşında emekli olabilecek. Bu tür düzenlemeler bakanlıkta A B C planları olarak önümüze çıkacak. İlk, e, en iyi ihtimalle beş yıl altmış gün ekleme. İkinci ihtimalle on yaşına, on yaşın, her on yaş için çocuğa bir yıl erken emeklilik gelecek. Bunların hepsini Cumhurbaşkanı kararlarını verecek. Bağkur primleri için değişiklik söz konusu beklemiyorum. Ee, onlar aynı şekilde, e, torba yasa girecektir. E, doğum yapan kadınların sosyal medyada ve, e, medyada baskıları sonucu baskı yaparlarsa bununla alakalı bir düzenleme gelecektir. Son aldığımız duyumlara göre de torba yasaya girecek bir ek, e, durumda var. Doğal olarak, e, iktidar kanadı İstanbul, Ankara gibi şehirleri almak isteyeceği için geçen yerel seçimlerde E Y T'ye, e, arkasında döndüğü için, e, bazı şehirleri kaybettiği söylendi. Buna bağlı olarak on altı milyonu ilgilendiren iki bin sonrası sigortalılar, yani kademe emek, kademeli emeklilik bekleyen sigortalı içinde ben bir düzenleme olacağını biliyorum. Çünkü bank-, bakanlıkta bu tür çalışmalar başladı.
E, iki binden sonra kademeli, iki binden sonra sigortalılar için, e, Ankara'da birçok görüşmeler yaptılar. Bununla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve İYİ Parti'den bir kanun teklifi gelecek ve, e, aldığımız bilgilere göre de şu anda bakanlıkta iki bin sonrası kademeliler için, için de bir kademelendirme, daha bir, e, işi, e, yumuşatma yoluna gideceklerdir. Çünkü, e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe başlayan bir kişiyle dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe başlayan kişi arasında dağlar kadar fark var. Ve bu konuştuğumuz kitle gerçekten çok büyük. on altı milyonu ilgilendiriyor. Dolayısıyla da, e, siyasi partiler açısından da bu, e, önünde durulamaz ve çözüm üretilmesi gereken bir, e, sorun haline geliyor. E, ben bununla alakalı A B C planlarının oluşacağını ve bunun maliyetlerinin ortaya koyulacağını ve son kararını da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından vereceğini düşünüyorum. E, tüm düzenlemelerin Aralık ayında, e, dillendirileceğini, yani, e, nabız yoklamak için, e, kamuoyuna sunulacağını, e, iki bin yirmi dört Ocak veya en geç iki bin yirmi dört Şubat'ta da yasalaşıp kanun haline geleceğini düşünüyorum. Kadeleme, kademelendirmeyi sorarsanız, e, kademelendirme ile alakalı söyleyebileceğim en net nokta minimum dört tane kademe gelecek. Yani doksan dokuz iki bin bir, iki bin bir iki bin üç, iki bin üç iki bin beş, iki bin beş iki bin yedi. iki bin sekizden sonra zaten bir kademelendirme mevcut. iki bin sekizden sonra da altmış yaşı da, e, altmış ve altmış beş yaşı da daha da aşağı çekerek anayasaya uygun hale getireceklerini düşünüyorum.